Şşt! Oğlum yapmasana. Ay inadına mı yapıyorsun lan? Bugün babanın muayyen günü. Bankaya emekli maaşını almaya gidecek ya. Babam böyle durumlarda kuyrukta çekeceği çileyi bize çektirmek için fırsat kollar biliyorsun.
E, biliyoruz herhalde. E, o bankaya gidince ticaret hayatını kaldığı yerden e, biz devam ettireceğiz. E, ama yeter artık ya. Yani adam her maaş almaya gittiğinde aman sessiz olalım, aman e, uçak ötmesin, kuş geçmesin. Ben mi dedim ona emekli ol diye ya?
Kendi isteğiyle emekli olmadı ya. Üf. Devlet de aynı futbol kulüpleri gibi. Yaşlı oyuncularına jübile yapıp yerine yenilerini alıyor.
E, futbolcular emekli olunca e, köşe yazarı falan oluyorlar yalnız. E, babam da resmi gazetede bir köşe kapsaydı o zaman kendisine. Mantık bunu gerektirir.
Ben gidiyorum Safiye.
Zekeriya her şeyin tamam mı anacığım ha? Bak geçen sefer gibi banka cüzdanını evde unutma da.
Her şeyi aldım Safiye. Şapkam, taburem, kuyruğun başını ve sonunu görebilmek için dürbün. Ayrıca kuyrukta ayılanlar bayılanlar olursa diye ilk yardım çantası. Sefer tasım. Bir adet tansiyon ölçer. Ve de en önemlisi Allah!
Hayda. Ya utanmıyorsun değil mi baba? Öyle yaşlı başlı kalp hastası insanlarla tavla oynamaya.
Oğlum gözleri görmüyordur o ihtiyarcıkların, baban da pulları böyle dilediği gibi sallıyordur işte. Tam ona göre yani. <laughs>
Hatta onlar tavla oynamayı bile unutmuşlardır ha. Babam da kafasına göre kural uydurup duruyordur. Mars yapmak yıllar önce kaldırıldı Mustafa amca. <laughs> Üç korner bir penaltı. <laughs>
Aa, hayda. E, bu da ne baba ya? Yoksa tavladan sıkılınca evcilikte mi oynuyorsunuz ya? <laughs>
Bak ver şunu be ver. Ne kurcalayıp duruyorsun torbamı, eşyalarımı?
Tamam tavlayı anladık da bu Barbie bebeği nasıl açıklayacaksın?
Bu benim değil bir kere, tamam mı? Maliyeden emekli bir Hasan amca var. O geçen ay bunu torununa almıştı. Maaş kuyruğunda unutmuş. Ben de şimdi gidince görüp vereceğim diye aldım yanıma. Burada durup sizinle konuşan da kabahat zaten.
Ay Zekeriya dur da gitmeden bir öpeyim seni anacığım. Doya doya. Hı.
Ne oluyor lan? otuz beş senedir işe gider gelirim, bir kere bile öpmedin. Emekli maaşımda gözün mü var yoksa?
Aşk olsun yani Zekeriya. İçimden geldi böyle bir öpeyim seni.
Dün gece hiçbir yerinden bir şey gelmiyordu ama fosur fosur uyuyordun.
Zekeriya.
E, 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 her neyse sevgili ailem, e, elveda.
Samim hadi lan sen de kalk dükkana.
Tamam anne.
Hadi koş.
Hazırlık yapmışsın abi.
E, herhalde Sıdıka. Bak bak spor gazetelerim, bu e, puanlı arşiv bültenim, efendim taraftar kuponum. Ha bir de o Hayriye Hanım denen kadın uğrarsa diye kulak tıkacı bile aldım he.
Hadi Samim, hadi Samim.
İyi fikir.
Hadi hoşça kalın ha.
Hoşça kal.
Anneciğim, anneciğim.
Canım benim paşam. Allah senin zihin açıklığı versin.
Amin.
Aslanım benim yavrum.
E hadi anne ben de gideyim artık.
Hadi canım.
Annem.
Kara kızım. Oh.
Zihin açıklığı.
Allah zihin açıklığı versin yavrum benim.
Hadi görüşürüz.
Hadi canım güle güle. Sıdıka!
Efendim?
Sen nereye kız? Ha?
Hiç.
Nereye?
Öyle bir şansımı deneyeyim dedim de. Az daha da başarıyordum he.
Gel gel.
<laughs>
Gel seni bir öpeyim ben.
Evet, evet.
Akıllı kızım benim ha.
Ay, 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 anne, aa!
Lord köpek mi bu ağlayan?
Ay yok değildir.
Ha.
Senarist onu dokuz bölümdür yazmıyor ki.
Hiç yazmıyor ya, hiç yazmıyor ya.
Nereye gitti bu lord köpek?
Hı?